Hepinize selamünaleyküm. Neyse bugün sizlerle birlikte. Bugün üstüne video attı abi. Ben Rüzgar attığı video izlemek abi. Ar arkadaşlar hatırlıyorsunuzdur abi, sesli video atmış çocuk. Gene abi sesli video, yani en son atmıştı, ilk sesli videosu buydu abi. Sesli video ilk buydu. altmış beş görüntüleme aldı, çok teşekkür ederim. Benim videolarım da böyle izleyin işte ya. Tövbe tövbe. Bir tek seksen dört görüntülemeli biraz daha videom var. O da tabi iyiydi ama çok izlenme gelmiyor artık. Biraz izlenme gelsin ya. Neyse. Bir videosunu izlerim abi. Ben çoğunu izlemek istiyorum. Neler yapmış? Nasıl bu Minecraft indirmiş istiyorum. Mojang. Mojang yazıyor. Studio. Mojang Studios. Bir yazacağım abi. Şöyle şey çıkacak mı? Ne yapmış lan bu karaktere bak. Güzel yere yapıyor. Ne bu ne? Takacağım buraya bir.
Ne yapalım?
Bir şey yapıyor. Ne bu?
Abi yaratıcıya geçelim.
Ha, karakter değiştirme yeri böyle oluyor. Yaratıcı.
Ne yapalım aga? Ne yapalım aga? Ee, ne yapalım?
Hmm. Ben oynamak istiyorum ama nasıl oynayacağım işte bilmiyorum. Bakalım sorun ne yapmış. Aha bir dakika. Oha oha, nasıl sesini nasıl açtın oğlum? Nasıl yaptın lan bunu? İnşallah beni de çıkarırsın diyor. Bir gün ben de çıkar hesabı abi. on bir tane videosu beğenmiş. Benim videomu da inşallah beğenmiştir.
Herkesin ben B D'nin ben bir
İki dakika sürmüş. Bir dakika yanlış yaptım. Daha gene geldim. Yine video geliyor yazmış.
Hadi bakalım inşallah
Oğlum ben niye çıkarmadın ya?
hatasız sorunsuz yapabiliriz. Geçelim bakalım. Devam ki.
Geçelim. Aga ben niye çeviriyorsun ya? Bana yorum yapmadı o videoya abi. Neyse boş verin siz. Boş verin abi.
Abi eğer
Oha. Aa ben bunu bilemiyorum. Mağaraya şöyle şey koyunca evet gerçekten aydınlık yapıyor. Al. Neyse. Neyse videonun güzelmiş. Ha, bu arada yeni karakter gelmiş abi. Clanky geldi. Ve o abi almayacağım ben. Niye söyleyeyim abi, zaten karakter o kadar bile az yatamıyor ya. Güçlü değil abi. Özelliği bile yok. Hem şey daha özelliği var abi. Mesela neydi ha? İşte Draco var ya, işte o Draco'yu almam gerekiyor abi. Yoksa krala geçemeyeceğim. O yüzden almak istiyorum ben. Bakayım.
Lan nereye geldim? Evim nerede?
Oha oha. Nasıl o kadar dakika yayınladım? Tövbe tövbe. Ben öyle daha o kadar yayınlayamıyorum ya. Aga bunu nasıl yayınladım ben? Telefon numarası mı yaptın? Ne yaptın? Yayın var gelin demiş. O gidelim hangi yayına? Bir dakika bunu şey yapacağım abi. Canlı yayın mı yapacağım diye soruyorum. Ne yayını diye soracağım abi. Ne yapacağım? Neyse ya da ben buraya almayacağım ya. Neyse boş ver abi. Ne, ne yapacağım diye zaten videoda görmüştür abi. E sonra hükümdar iyi almıştım ben abi. Hükümdar Mücevher Hükümdar Rico. Elmas Hükümdar Rico var bende. Bir şey olmaz, güzelmiş kostüm. Ben de normal aldım demiş. Aynen bende de normal var. Hesabıma göstereyim o halde abi. Dur bir nereden giriliyordu ya? Bu hafta bir gireyim abi. Heh. Hesabımı istersen göstereyim abi. Zaten geçen video paylaşmıştım. Bu arada altın iki aldım. Yani bugün altın üç. Ana aktif lan bu. Aktif attım abi yatsın. Bu arada kulübümüze Fethi Adam geldi abi. Teşekkür ederim Fethi Adam yani. Kardeşim. Selam merhaba diyeyim. Dur bir merhaba. Merhaba. Kanka videodayım yazacağım. Kanka. Videodayım. Dur bir yazdım abi güzel. Yazdım bakalım ne cevap verecek. Dur bir ben de şey seçeceğim abi. Rico'yu ben de seçmek istiyorum abi. Bende bu var abi gördüğünüz gibi. Bunda da o var. İkimizinki de çok iyi abi. Bence ikimizinki de iyi ya. Birisi parlak zaten havalı, birisi de böyle en iyi kostümlerdi ama ilk kostüm bu olduğu için bence ama ikimizinki de iyi, bir şey demiyorum. Kulübümüz bu arada şu ve arkadaş isteği yapmak istiyorsanız bu abi. Bakın bunun aynısını size yapmayı göstereceğim abi.
Bunu nasıl yapılır göstereceğim. Bu arada Kral Ete abi dedi zaten yayında. Dedim abi sen nasıl yapılır diye bilmiyor zaten adam. Bakın abi şunu nasıl yapacağını oyuncular tam bakabilirsiniz abi. Adam ha, çocuk hala cevap vermedi. Uyudu demiş. Oğlum uyumadı uyumadı. Neyse bu maça dur yanlış ettim bir dakika. Şunu seçeceğim abi. Knockout'u seçeceğim abi. Knockout'u seçelim oynayalım abi. Ana doğru ya. O halde Edgar abi.
YOLO! Woo!
Ben Edgar seviyorum.
This is so lame.
Tamam başlayalım çıkayım diye.
Uh, back on the grind.
Hazırlanın başlayalım yazıyorum. Dur bir. Çocuk hala cevap vermiyor ya. Oğlum. Neyse dur bir tekrar yapalım abi. Bir dakika. Ana çocuk gitti. Ana. Heh. Geldi geldi. Dur bir abi. Gelsin bekliyorum abi tekrardan. Çocuk kaç saattir gelmedi ya. Bekliyorum hala gelmiyor. Hadi oğlum. Oğlum çocuk nerede ya? Bir şey mi oldu ne oldu bilmiyorum da. Neyse ben bir karakter seçeceğim abi artık. Hangi karakter seçsem ben bile anlamadım ya. Ne zaman anlamadım neyse. Leon mu alsam, Edgar'ı mı alsam anlamadım da neyse ben Leon seçeceğim abi. Ana çocuk hala gelmedi. Dur bir tek yapalım abi. Nerede bu? Hemen menüde diyor. Bir bakalım. Takımda. Daha dedim abi. Çocuk hala şey yapmadı ya. Oğlum. Oğlum Rafasa niye gelmedi ya bu arada? Neyse ben bekliyorum abi. Çocuk videoda mı bilmiyorum abi. Kanka videodayım yazdım. Hala bir cevap bile gelmedi. Bu arada kim Rico geçsin al. Bakın şu nasıl yapılır göstereyim abi bir dakika.
Lol.
Bakın bunu değiştirebiliyorsunuz abi. Ben değiştirdim böyle gördüğünüz gibi. Ultra Dark. Ya dedim kendi adımı dark değiştireyim abi ben. Adıma şey yapıyorum. Galatasaray Edit. Yapacağım abi.
Yazılmıyor abi. Nerede bir isim yazın yorumlara abi, onu değiştireceğim ben.
Lol.
Değiştiriyorum hala. Hala değiştir değiştirebiliyoruz. Evet, boş verin. Arkadaşlar bu arada istek ve siz bizden abi. Şu an rüzgar yerlerde hala gelmedi oğlum. Oğlum çocuk ne yapıyor? Neyse bilmiyorum. Heh, şimdi bakalım davet edelim abi. Gelecek mi? Kulüpte bile adam mesaj atmadı ya. Saç adam geldikten beri abi kulüpte şeyle dondu abi ben geleli. Bir sürü şey var burada. Ana! Adam gitti. Dur bir daha ana ha gitti tamam neyse. Neyse hesabım böyleydi. Yorum yazın abi, sizlerle birlikte video çekebiliriz. Çıkalım abi buradan. Neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ben sadece bugün rüzgarın şeyini puanlamak istedim. Abone olup like atmayı unutmayın.